Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bu sohbetimizde bayram namazı kılmak farz mıdır? Ya da nafile midir? Ya da bayram namazı kılmanın hükmü nedir? Farz mıdır? Vacip midir? Sünnet midir? Nafile midir? Mübah mıdır? Müstehap mıdır? Dinimizde bayram namazının yeri nedir? İnşallah bunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, bayram namazının dinimizdeki hükmüyle alakalı mezhep imamlarına, mezhep fukahalarına, fıkıh alimlerine bakıldığında farklı görüşler ortaya çıktığını görmek mümkündür. Şöyle ki Hanefi mezhebine göre, Hanefi fıkhına göre kardeşlerim, kendilerine cuma namazı kılmak farz olan kimselere Ramazan ve Kurban bayramlarında bayram namazı eda etmek, bayram namazı kılmak vaciptir. Bu Hanefi fıkhının, Hanefi mezhebinin görüşüdür. Yani e, bayram namazı farz değildir Hanefi mezhebine göre. Farz değildir, nafile değildir, sünnet değildir. Peki Hanefi mezhebince bayram namazı, Ramazan ya da kurban olsun fark etmez. Bayram namazı nedir? Vaciptir hocam. Hanefi mezhebinde Ramazan bayramı ve kurban bayramında namaz kılmak vaciptir. Bayram namazı kılmak. Peki Şafii mezhebinde durum nedir? Şafii mezhebi fıkhınca amel eden kardeşlerim için de onu da paylaşmış olalım. Değerli kardeşlerim, Şafii mezhebi fıkhında e, bayram namazları, Ramazan bayramı olsun, Kurban bayramı olsun, her ikisi de sünneti müekkededir. Bir görüşe göre de farzdır, farz-ı kifayedir Şafii mezhebinin bir görüşünde. Ve o görüşe göre de İslam'ın şiarındandır. Temellerindendir yani. Gerekliliklerindendir. Ve bayram namazı kardeşlerim mezheplere baktığımızda cemaatle kılınması efdaldir. Yalnız başına, tek başına münferiden kılınmaz görüşü olduğu gibi Evde tek başına hutbesiz olarak sadece o iki rekatlık Ramazan ve Kurban Bayramı namazları, eğer cemaate karışmak imkanı yoksa, camiye gitmek imkanı yoksa, evde de cemaat yapacak kadar kişi, cemaat yapacak kadar imkan yok ise o zaman evinde bir mümin yalnız başına hutbesiz de bu bayram namazını kılabilir diyerek açıklamış olalım. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Esen kalın.